Burası Sosyalink. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Bugünün Ötesi podcast serimizden merhaba. Ben Özcan Yazıcı. 16. bölümümüzle huzurunuzdayım. Sosyalink ağındaki yayınımız tanıtım podcast'imizde dahil ettiğimizde aslında 17. yayınına ulaştı. 17 haftadır her pazar ilgi duyan, bize kulak veren dinleyicimizle aralıksız buluşmaya devam ediyoruz. Daha yolun çok başında olduğumuzu ve alınacak çok yol olduğunu biliyorum. Podcast serimizin bu bölümünün konusu ve odağı bizzat bu podcast ve içinde yer aldığı Sosyalink ağının kendisi olacak. Bu podcast'i bir dertleşme, bir sohbet olarak da görebilirsiniz aslında. Aynı zamanda 2020'nin bir iç muhasebesi, 2021'in hedefleri, planlarında konuşacağımız bir yayın olarak da dinleyebilirsiniz. Malum, dünya için kabusa dönüşen bir yılı, 2020'nin perdesini birkaç gün sonra kapatmak üzereyiz. Eşi benzeri olmayan bir yılı geride bırakıyoruz. Covid-19 pandemisi deyim yerindeyse tüm ülkelerde yaşamı alt üst etti. Sağlık ile ilgili kaygılar başta olmak üzere yaşamımızla ilgili etkilenmeyen bir alan neredeyse kalmadı. 2020 kabus gibi geçti ama 2021 birçok derdin dermanı olur umarım. Hepimizin umudu bu yönde sanırım.
Sosyalink.
Evet, dediğim gibi bu bölümümüz 17 haftanın bir özeti. Podcast yayınlarına neden başladım? Sosyalink yayın ağı fikri nasıl oluştu? 4 ay süresince neleri başardım? Bu soruların yanıtlarını bu podcastimizde paylaşmak istiyorum. Aslında Sosyalink Podcast projesinin tanıtım bölümünde, yani 0. yayınımızda ayrıntılı biçimde anlatmıştım. Beni hangi platform üzerinden dinliyorsunuz bilmiyorum ama ilgi duyarsanız dinlediğiniz platformun arşivinden o kaydımı bulup dinleyebilirsiniz. Başlangıç podcastimizde de aktarmıştım. Podcast yayınlarına ve Sosyalink ağına neden başladım? Çünkü podcast'in zamanı geldi. Son 20 yılda basılı gazeteler yerini online yayınlara bıraktı malum. Özellikle son 5 yılda klasik TV yayıncılığı tahtını YouTube, Netflix, Amazon Prime gibi dijital kanallara kaptırdı. Şimdi sıra o bildiğimiz radyo yayıncılığında. Yani ses tarafında da büyük bir değişim dönemine girdik. Klasik radyo yayıncılığı her geçen gün yerini podcastlere bırakıyor. Podcast yayınları da podcast dinleyicileri de sürekli artıyor. Dedim ya, başlangıç kaydımda da biraz daha ayrıntılı anlattım. O podcast'ime kulak verirseniz sevinirim. Benim hikayeme dönecek olursak, Sosyalink Podcast fikri nasıl oluştu, yayınlarımız nasıl başladı? Podcast'a kadar uzanan kişisel hikayemin aslında yaklaşık 20 yılı bulan bir geçmişi var. Yakın dostlarım çok iyi bilir. Teknoloji ve dijitale yönelik bitmek tükenmez bir ilgim ve merakım var. Hani yaşamını ve kariyerini birkaç sözcükle özetle diye sorsanız merak ve sürekli öğrenme sözcükleriyle anlatırım.
Eskiden basın diye tabir edilen ama son dönemde artık medya diye tanımlanan bir sektörün içinden geliyorum. Profesyonel mesleğim gazetecilik aslında. 1993'te başlayan yazılı basın maceram araya radyoculuk ve TV yayıncılığını da katarak 2009 yılı Eylül ayında sona erdi. Son 10 yılda yine iletişim sektörünün içinde yer aldım ama bu kez gelenekselden çok dijital tarafta. Dedim ya, teknoloji ve dijitale çok meraklıydım diye. Yaşım benim yaşıma yakın olanlarınız hemen anımsayacaktır. 1999 yılında ABD'de bir dot-com patlaması olarak adlandırılan bir kriz, daha doğrusu bir dalgalanma yaşanmıştı. Her kurum ve şirketin .com uzantılı domainler alarak web siteleri açtığı, Yahoo'ların, AltaVista'ların rüzgarının estiği, Google'un henüz doğum sancıları çektiği yıllar. İşte bu dönem benim teknoloji ve dijitale yönelik ilgimin arttığı, merak duygumun beni yeni bir hikayeye doğru sürüklediği dönem. Hadi biraz nostalji yapalım. Çevirmeli ağla, yani bildiğiniz dial-up denilen bir teknolojiyle telefon hattı üzerinden internete bağlanılan, evde her telefon açıldığında hattın koptuğu dönemler. Yaşı 40'ın üzerinde olanlarınız hemen anımsamıştır. Medya ve iletişimin geleceğinin online yayıncılıkta olduğunun güçlü işaretlerinin oluştuğu dönemler bu zamanlar. Ama aynı zamanda Türkiye'de daha internet abone sayısının 1 milyonu bile bulmadığı zamanlar. Zannediyorum 800 bin civarındaydı 1999 2000'lerin başında Türkiye'deki internet abone sayısı. İşte böyle bir süreçte internet haberciliği, bloglar, blog yazarlığı gibi konular hep ilgimi çekti. Ne bulursam okuyordum. Kitap, dergi, gazete haberleri. Tabii o dönem bugünkü kadar zengin bir içerik kaynağı olmasa da online yayınlar ve haberler. O dönemlerde Radikal Gazetesi'nde Sanal Alem sayfasını hazırlayan Serdar Kuzuloğlu'ndan ve yine o dönemde HP Genel Müdürü olan Şahin Tulga'nın Para Dergisi'nde yazdığı haftalık yazılarından çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. 2009'dan sonra ise benim için yeni bir dönem başladı. Geleneksel medya ve iletişim tarafıyla bağlarım hızla koptu, dijitale göç ettim. 2011 başında bursaport.com haber sitesinin kuruluşuna öncülük ettim ve projeyi gazeteci dostum Zafer Opsar ile birlikte hayata geçirdik. Bursaport yoluna Zafer Opsar'ın yönetiminde devam ediyor halen. 2012 yılında ise Bursa'nın ilk dijital ajansı olan Sosyalink'i kurdum. Sosyalink o tarihten beri dijital iletişim ve dijital pazarlama alanında çok sayıda proje geliştirdi ve hizmet üretti. Tabii bu dönem Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya platformlarının yükseldiği, YouTube'un yıldızının parlamaya başladığı yıllar oldu.
Akıllı telefonların ve mobilleşmenin yaygınlaştığı, kullanıcıların ve toplumların dijitalleşmesinin arttığı dönemler. Bunlara hep birlikte tanıklık ettik. Son 5 yılda ise YouTube ile birlikte videonun, canlı yayınların rüştünü ispat ettiği, Z kuşağı diye yeni bir neslin söz sahibi olduğu yeni bir döneme adım attık. 2020 itibarıyla Covid-19 pandemisinin de etkisiyle hep birlikte gördük ki artık teknoloji ve dijitalleşme yaşamımızın ve iş yapış şeklimizin ana omurgası, ayrılmaz parçası haline geldi. İletişim ve medyada bir daha geri dönülemez biçimde tamamen dijital kanallar üzerine oturdu. Artık zaman online haber kaynaklarının, sosyal medyanın, YouTube, Netflix, Amazon Prime gibi dijital haber kanallarının ve platformlarının zamanı. Ve şimdi zaman podcast gibi dijital ses tabanlı yayınların zamanı. İşte böyle bir zamanda Sosyalink bir podcast ajansına dönüşüyor. Sosyalink hem birçok podcast'i bir araya getiren bir yayın ağına hem de bağımsız podcast prodüksiyonları geliştiren bir ajans haline geliyor. Yeniden yapılanıyor yani.
Sosyalink.
Peki neden böyle bir adım atıyoruz? Neden podcast'e yöneliyoruz? Üstelik daha Türkiye'de birçok kişi ve kurum podcast kavramını bile henüz bilmiyorken. Çünkü önümüzdeki 10 yıl içerisinde iletişim, yeni nesil medya, ses ve video temelli bir yapı üzerinde gelişecek. Kişiler ve kurumlar birer yayıncıya dönüşerek ses ve video temelli içeriklerle hedef kitlelerine ulaşmaya başlayacak. Daha niş içerikler, daha mikro toplulukları hedefleyerek ses ve video üzerinden iletişim sürecine entegre olacak. 5G teknolojisinin veri iletimini arttırması, nesnelerin interneti ile birçok cihazın birbirine bağlanmasıyla kesintisiz iletişim dönemine geçilecek, ses ve video temelli içeriklerin önemi daha da artacak. 2021'den itibaren ülkemizde de podcast'in yıldızının parlayacağı, çok sayıda yeni yayın ve yayıncının içerik üretmeye başlayacağı çok açık. 2020 Sosyalink için bir değişim döneminin başlangıcı oldu. 2021 ise gelişim ve büyüme için bizim adımıza heyecan verici bir yıl olacak. Burada hemen Türkiye'de podcast'in gelişmesinde büyük katkıları ve emekleri olan Uras Kaspar, Aykut İbreşim ve İlkan Akgül'ün kulaklarını çınlatmak isterim. Bu yıl içerisinde Türkiye'nin ilk podcast ajansı olan Podfresh'i de kuran 3 ismin Türkiye'de podcast farkındalığının artması ve yeni girişimlerin filizlenmesinde çok büyük katkılarının olduğunu söylemeliyim. Açıkçası ben de kendilerinden çok şey öğrendim ve halen öğrenmeye de devam ediyorum.
Başarıyla inşa ettikleri projelerinin ve girişimlerinin daha da büyüyerek devam etmesini, yeni yayıncılara esin kaynağı olmayı sürdürerek ekosistemin büyümesini desteklemeye devam etmelerini diliyorum. Sosyalink de yeni yıla büyük hedefler ve heyecanlarla giriyor. 2021'de Sosyalink ağını yeni podcastler ve yayıncılarımızla birlikte büyütmeye devam edeceğiz. Halen bu serimizin yer aldığı Bugünün Ötesi podcast'imizin yanı sıra Tolgay Ataokay ve Mustafa Gönden'in birlikte hazırladığı Futbol Art ve son olarak Fırat Emiroğlu ve Tahsin Bulut'un hazırladığı Ortak Payda Sosyalink ağında yayınlanan podcastler arasında yer alıyor. Yeni yılla birlikte farklı alan ve temalarda yeni podcastler ve yeni yayıncılarımızla birlikte birbirinden kıymetli yayınları dinleyicilerimizle buluşturmaya devam edeceğiz. Podcast farkındalığını arttırmaya, dinleyici topluluğunu büyütmek için yeni yılda da çalışmayı sürdüreceğiz. Yine 10 katılımcıyla Ekim ayında gerçekleştirdiğimiz podcast atölyesini 2021'de sayısını arttırarak yeni eğitimlerle devam ettireceğiz. Aynı zamanda kurumların podcast yayınlarını başlatabilmeleri için onlara öncülük etmeye ve Sosyalink olarak prodüksiyonlarını profesyonel düzeyde geliştirmeleri için güçlü bir çözüm ortağı olmayı sürdüreceğiz. Bu kapsamda 2020 biterken Türkiye'de tabip odaları arasında bir ilki gerçekleştirerek Bursa Tabip Odası'nın podcast kanalını oluşturmaktan, bu projenin altına imzamızı atmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bursa Tabip Odası'nın büyük bir vizyon ve cesaretle adım attığı bu öncü girişiminin birçok kuruma da örnek ve esin kaynağı olmasını diliyorum. Yakında yeni sürprizlerle Türkiye'de yine ilklere imza atmaya hazırlandığımızı da buradan heyecanla paylaşmak istiyorum. Önemli kurumların podcast stratejilerini ve prodüksiyonlarını geliştirmeye hazırlanıyoruz. Yakında bunları da sizinle paylaşıyor olacağız.
Sosyalink.
Kişisel ya da kurumsal fark etmez. Unutmayın, sektörünüz, alanınız ve uzmanlığınız ne olursa olsun podcast size yeni nesil iletişim fırsatı sunuyor. Önemli olan doğru planlamayla ulaşmak istediğiniz hedef kitlenizin ilgisini çeken, onlara değer sunan içerikler oluşturabilmek ve bunları istikrarlı biçimde sürdürebilmek. Dijital yaşam tüm olumlu ve olumsuz yönleriyle birlikte yükselmeye devam ediyor. Dijital yaşamın önemli bir parçası olan dijital iletişimde de yeni dönemde podcastler en önemli araçlardan birisi haline geliyor. İnsanlar istedikleri yerden, istedikleri zaman, istedikleri şekilde, istedikleri kadar dinleyebilecekleri podcastlere daha fazla kulak veriyor. Siz de gerek kişisel, gerek kurumsal olarak 2021'de podcast'te yaşamınızda daha fazla yer açın derim. Başlangıçta da dediğim gibi 2020 yılı zorluklarla dolu olağanüstü bir yıl oldu. Yılın çok önemli bir bölümünü yüzümüzde maske ile geçirmek zorunda kaldık. Fiziksel mesafelerimiz arttı ve çoğunlukla evlerimizden çalıştık. Öyle anlaşılıyor ki yeni yılda da bu zorluklara bir süre daha katlanmaya devam edeceğiz.
Öncelikle 2021 yılının pandeminin sona erdiği, sağlıkla ilgili risklerin ortadan kalktığı bir yıl olmasını diliyorum. Ülkemiz ve dünya için kara bulutların dağıldığı, umut ve sevinç dolu anların geri geldiği, heyecanla daha fazla podcast konuşacağımız, paylaşacağımız günlerin başladığı bir yıl olur umarım.
Sosyalink.
Bu bölümümüzü bizzat Bugünün Ötesi podcast'imize ayırdık ve geçen yılın bilançosunu çıkarttık birlikte. Bugünün ötesini podcast platformları üzerinden takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüş ve önerilerinizi her zaman olduğu gibi podcast platformlarının yanı sıra ozcanyazıcı@sosyalink.net e-posta adresi üzerinden iletirseniz çok mutlu olurum. Yeni yılda yeni sürprizlerle buluşmak üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Sosyalink podcastlerini Spotify, Google Podcasts ve Apple Podcasts gibi podcast platformlarıyla sosyalink.net adresi üzerinden dinleyebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun.